Arkadaşlar videoya geçmeden önce ufak bir duyuru yapayım. Strateji Portföy'ün Genel Müdürü ve aynı zamanda 14 yılda dolar bazlı %1600 getiri sağlayan ST1 fonunun yöneticisi olan Burak İhsan Çetinçeker'e ne sormak istersiniz? Sorular arasından bazılarını kendisine birebir soracağım ve bunu YouTube kanalından paylaşacağım. Kendisine yatırım fonları hakkında aklınıza gelen her şeyi sorabilirsiniz. Soruları yorumlara bekliyorum. Video salı günü saat 20.00'da sizlerle olacak. Videodan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar herkese selam. Bugün efsane bir fon inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu fonun özelliği bildiğiniz gibi IIH kodlu fonumuz var ve bu fon arkadaşlar bildiğiniz gibi bir yılda %218 gibi getiri sağlayan bir fon. Bu fonun yöneticileri IIH fonunun yöneticileri tamamen aynı ama farklı fonlar. Bu fonda katılım teması mevcutken IIH fonunda katılım teması mevcut değil. Fonumuza baktığımız zaman İstanbul Portföy'ün IVF fon kodlu katılım hisse senedi yoğun fonu şeklinde geçiyor. Fon fiyatına baktığımız zaman 3,87 TL gibi bir fiyat karşılıyor bize. Yıllık ödeme ücreti %2,5. Tefas'ta işleme açık bir fon. Hisse senedi yoğun fon olduğu için herhangi bir stopaj yani vergi durumu da söz konusu değil ve isminden de anlaşılacağı gibi katılım endeksine uygun bir fon kendisi. Yatırım sayısına bakacak olsak da 1967 kişi aktif olarak bu fonu yatırım yapıyor ve fonumuzun değeri 166 milyon 990 bin 529. Katılım temasında aktif yönetilen bir fon. Alış valörü 1, satış valörü 2 gördüğünüz gibi risk değeri ise 7 üstünden 6 bir risk değerine sahip. Tefas üstünden güncel varlık dağılıma baktığımız zaman ise %94,64 oranında yerli hisse senedi ve %5,36 oranında diğer şeklinde belirtilmiş. Buradaki diğer taahhüt sözleşmesi arkadaşlar, bilginiz olsun. Getiri performansına bakacak olursak da arkadaşlar haftalık bazda %5 civarı kar getirmiş. Bir ayda %0,42 zarar yazmış. 3 ayda %12,63 kar, 6 ayda %40,45 gibi bir kar, yılbaşından bu yana %45,82 gibi bir kar, bir yılda %108'lik bir kar sağlamış bize. 3 yıllık ve 5 yıllık veriler elimizde yok çünkü fonumuz henüz öyle bir veriye sahip değil. Bakın gördüğünüz gibi burada 2 yıllık verisine baktığımız zaman 2 yılda da %358,04 gibi bir getiriye sahip. Peki arkadaşlar bu fona halka arz olduğu tarihten itibaren her ay 1000 lira atsaydık nasıl bir sonuçla karşılaşırdık ona bakalım. Yancep mobil uygulaması sayesinde buna kolayca erişebiliyoruz. Gördüğünüz gibi toplam yatırılan para 28.000 TL. Toplam paramızın şu anki değeri ise 65.555 TL. Hesaplamaya döktüğümüz zaman kar marjımız %134 civarı oluyor. BIST 100 55.267 TL para getirmiş. Yani %97 kar. Dolar 42.135 lira para getirmiş. Yani %50 kar. Altın 48.916 TL para getirmiş. Yani %74 gibi bir kar. Mevduatsa 41.005 gibi para getirmiş. %46 civarı bir kar oluşuyor. Kısaca paranızı 2.34 katına çıkarabilirdiniz. Fonumuzun hisse portföyünde ağırlığı en fazla 12 şirkete baktığımız zaman BİMAS %9,41 oranında, Akçansa %7,06 oranında, Ereğli Demir Çelik %6,45 oranında, Türk Hava Yolları %6,09 oranında, Enerjisa %5,99 oranında yer alıyor. Portföye giren şirketlere baktığımız zaman Tezol %4,07 oranında girmiş, Alkim %3,05 oranında girmiş, İşdemir %3,02 oranında girmiş ve Albaraka'da %2,53 oranında portföyümüzü giriş sağlamış. Portföyden çıkan şirketlere baktığımız zaman arkadaşlar Katılım Evim, Aksen, Konya Çimento, Tapgıda, Mia Teknoloji, Kardemir, Kocaer Çelik, Medikal Park, Gübre Fabrikaları ve Kontrolmatik portföyden çıkan şirketler. Peki borsanın düşüş ve yükseliş zamanlarında rakipleriyle birlikte nasıl performans göstermiş? Bir de o kısma değinelim. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi ben düşüşleri not aldım. Tarihler yukarıda yazıyor. Sol tarafta da karşılaştırma yaptığımız yatırım enstrümanları var. İlk yatırım enstrümanımız bist100. İkincisi katılım endeksi, üçüncüsü fonumuz. KPC, KPO ve HKH fonları da katılım temasında hisse senedi yoğun fonlar. Rakiplerle karşılaştırmak için bu fonları da buraya koydum. 21 Mayıs 2024, 10 Haziran 2024 tarihleri arasında bist100 eksi 8,24, katılım endeksi eksi 7,70, IVF fonumuz eksi 5,71, KPC eksi 4,43, KPO eksi 4,59, HKH eksi 5,85 seviyesinde düşüş sağlamış. 26 Şubat 2024, 6 Mart 2024 tarihleri arasında bist100 endeksi eksi 6,32, katılım endeksi eksi 6,52, IVF fonumuz artı 1,45, KPC fonumuz eksi 5,05, KPO fonumuz eksi 4,51, HKH eksi 6,25 seviyesinde düşüş sağlamış. Gördüğünüz üzere burada fonumuz pozitif ayrışmış. 7 Eylül 2023, 18 Eylül 2023 tarihleri arasında bist100 endeksi eksi 7,88, katılım endeksi eksi 7,53, IVF fonumuz eksi 1,23, KPC eksi 2,53, KPO eksi 1,63, HKH eksi 1,12 seviyesinde düşüş sağlamış. 6 Mart 2023, 25 Mayıs 2023 tarihleri arasında bist100 endeksi eksi 17,88, katılım endeksi eksi 17,41, IVF fonumuz eksi 9,10, KPO fonumuz eksi 12,40, HKH fonumuz eksi 2,47 seviyesinde düşüş sağlamış. KPC fonunun herhangi bir verisine ulaşamıyoruz çünkü o tarihler arasında işlem gören bir fon değildi. Kısaca fonumuz bist100 endeksi ve katılım endeksi karşılaştığımız zaman düşüşlerde çok daha sağlam durabilmiş diyebiliriz. Bir de yükselişlere bakalım. 21 Haziran 2023, 17 Ağustos 2023 tarihleri arasında bist100 %50 yakın, katılım endeksi %47,86, IVF %52,43, KPC 64,50, KPO 64,44, HKH 57,89 oranında yükseliş sağlamış. 26 Aralık 2023, 26 Şubat 2024 tarihleri arasında bist100 %27,88, katılım endeksi %30,68, IVF fonumuz %34,09, KPC %32,16, KPO %34,47, HKH fonumuz ise %45,07 oranında yükseliş sağlamış. Gördüğünüz üzere yine katılım endeksi ve bist100 endeksine kıyasla fonumuzun yükseliş dönemlerinde de ön plana çıktığını görüyoruz. Evet arkadaşlar, yatırımnedir.com sitesini kullanarak fonlarımızı detaylı bir şekilde karşılaştıracağız. Gördüğünüz üzere buradaki tüm fonlar stopajdan yani vergiden muaf. Haftalık getiriye baktığımız zaman fonumuz %5'e yakın getiri performansıyla birinci sırada yer almış. Aylık getiriye bakacak olursak da arkadaşlar fonumuz burada ikinci sırada yer almış. %0,41 oranıyla. 3 aylık getiriye baktığımız zaman arkadaşlar fonumuz burada sondan 3. sırada yer alıyor. O %12,63 oranıyla. 6 aylık getiriye baktığımız zaman fonumuz sonuncu sırada yer alıyor. %40,45 getiri oranıyla. Yılbaşından bu yana getiri performansına baktığımız zaman Fonumuz birinci sırada yer alıyor %45,81 oranıyla. Bir yıllık getiri performansına baktığımız zaman ise %108,10 oranıyla en son sırada. Buradaki tüm fonlarımızın gördüğünüz üzere risk değerleri 6. Standart sapmalara baktığımız zaman arkadaşlar burada düşük olması tercih edildiğini görüyoruz. Burada fonumuz 27.17 standart sapma oranıyla ikinci sırada yer alıyor. Değişkenin katsayısına baktığımız zaman yine düşük olması tercih edildiğini fark ediyoruz burada. Değişkenin katsayısında biraz sınıfta kalmış <laughs> diyebiliriz. 0.25 oranıyla aslında sonuncu sırada yer alıyor. Sharpe oranına baktığımız zaman ise yüksek olması tercih edildiğini görüyoruz burada. Fonumuz sonuncu sırada yer alıyor. Aşağı yönlü riskte de düşük olması tercih edildiğini görüyoruz. Fonumuz burada %20,79 oranıyla ikinci sırada yer alıyor. Maksimum kayıp düşük olması tercih edildiğini görüyoruz. %19,32 maksimum kayıp oranıyla fonumuz ne yazık ki burada sonuncu sırada yer alıyor. Negatif getirili gün sayısına baktığımız zaman ise bunun düşük olarak tercih edildiğini görüyoruz ve burada da aslında fonumuz biraz sınıfta kalmış. HKH'dan sonra en son sırada. Negatif getirili gün sayısına baktığımız zaman düşük olarak tercih edildiğini görüyoruz ve fonumuz 99 negatif getirili gün sayısıyla sondan 3. sırada yer alıyor. Negatif getirili gün oranına baktığımız zaman ise düşük olması tercih edildiğini görüyoruz. %39,76 negatif getirili gün oranıyla. Arkadaşlar bu fon nezdinde ufak bir özet geçecek olursak, IVF fonu kesin katılım temasının favori fonu değil. Temel rasyolardan tutun da yükseliş ve düşüş performanslarındaki sayılar bize bunu gösteriyor. Fakat unutmamak lazım ki bu fonu hisse senedi yoğun fonların gözdesi IIH fonu yöneticileri yönetiyor. Belki de baskın oldukları taraf IIH olduğu için bu tarafa çok fazla yoğunlaşmamış olabilirler. Kısaca performans en iyisi değil fakat ekip performans potansiyeli olan bir ekip. İlerleyen süreçte katılım temasında ön plana çıkabilir. Çünkü yöneticiler kesinlikle sağlam yöneticiler. IIH fonundan bunu biliyoruz. Fon hakkındaki düşüncelerim, yorumlarım, incelemelerim, analizlerim bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.